Huzursuzum. Ne yapacağımı bilmiyorum.
Hadi rahat ol dostum.
Sana göre hava hoş, nasıl olsa terfini aldın.
Bak seneye de sen alırsın. Bu kadar üzülme.
Bu duygu her an içimizde. İşte Amerika'da yeni bir gün. Yeni, canlı, olumsuzluklardan arınmış bir sabah. Bizler liderlerimize inanıyoruz. Her türlü gelişmeye iyi yönünden bakıyoruz. Artık her şeyi daha kolay kabulleniyoruz. Kötümserlik geride kaldı. Sınırlar kayboldu.
Bunlar sadece filmlerde olur sanırdım.
Kendimize açtık. Ulusumuz için.
Ah,
Bizim idealimiz
affedersiniz.
Bir şey söyleyeceğim. Bundan otuz yıl önce bir asit kuyusuna düşmüş gibi görünüyorsunuz.
Ah,
Siz gayet güzelsiniz. Ama şu kadın gerçekten çok çirkin. Bak gözlüklerimi çıkarttığım zaman o da senin gibi normal görünüyor değil mi? Ama taktığım zaman fil adamın suratından bile daha çirkin.
Tamam, bu kadarı yeter. Hemen gitmezsen polis çağırmak zorunda kalacağım.
Polis mi? Senin polisten önce iyi bir estetik uzmanı araman lazım dostum.
burada biri bizi görebiliyor.
Orada işte o.
Uzun boylu Kafkas tipli bir adam. Silahı yok gibi. Güneş gözlüklü.
Ben bu işten hiç hoşlanmadım. Hiç hoşlanmadım. Demek domuzlar da süslenebiliyor ha?
Tamam, seninle anlaşalım. Yaklaşayım deme. O gözlükleri kimden aldın?
Alaaddin'in cininden.
Ah tabii, eminim.
Yakalayın. Derini tıraş olurken mi yüzdün?
Sen bizi nasıl görüyorsan biz de seni öyle görüyoruz.
Bu imkansız.
Beynini patlatmadan anlaşabiliriz, öyle değil mi dostum?